Herkese selam. Önümüzdeki birkaç günü beraber geçirelim istedim. Ben uyandım, spor yaptım, duş aldım vesaire. Ee, şimdi birazdan kahvaltı edeceğim. Kahvaltıdan sonra da bir dersim var. O dersten sonra başka bir dersim var. Ve e, bu iki dersten sonra da bir dışarı çıkacağım. Bugünü böyle geçireceğiz. Şimdi çok hızlı bir şekilde hazırlanmam gerekiyor. E, çünkü biraz vaktim de daralıyor. Daha kahvaltı hazırlayacağım, kahvaltı edeceğim falan. Derse yetişmem gerekiyor. Bu aralar sürekli bir dersle uğraşıyorum. Bu yüzden e, videolarda da, yani vloglarda da sürekli derslerden bahsetmek zorunda kalıyorum. Ama gerçekten şu an hayatım neredeyse tamamen derslerimden ibaret. Aynı anda hem yüksek lisans yapıp hem de açık öğretimden başka bir bölüm okumak tahmin ettiğimden daha zormuş. Bir de tabii ki haftada iki video çekip yüklüyorum. Bu da benim ciddi zamanımı alıyor. Bu yüzden eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Eğer bana destek olmak isterseniz bu videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ya da belki isterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Benim için gerçekten çok büyük yararı olacaktır. Çünkü e, bu gerçekten şu an çok yoğun bir dönemimdeyim ve buna rağmen YouTube'a ara vermek ya da işte düzensiz video atmak gibi bir şeyler yapmak istemiyorum. Ve YouTube'dan aldığım geri dönüşler aslında beni motive ediyor. O yüzden eğer videolarımı beğeniyorsanız, içeriklerimi beğeniyorsanız, bana destek olmak isterseniz çok sevinirim. Bunun dışında size bir şey göstermek istiyorum. Şu gözümü görüyor musunuz bilmiyorum. Aşırı kötü durumda. Açamıyorum bile. Çok kötü durumda. Ve neden böyle olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Genelde ara sıra böyle olurdu. İşte ne bileyim, e, belki o an makyajda sürdüğüm bir şey iyi gelmiyordur falan diye düşünüyordum. Ya da belki tamamen havalardan, hani kuruluktan vesairedir. Ya da bir yerden mikrop kapmışımdır falan diye düşünüyordum. Ama bu sefer neredeyse bir hafta on gün falan oldu ve geçmiyor yani. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Sürekli nemlen, nemli tutmaya çalışıyorum çünkü bariz bir şekilde kuru ve artık gözümü kapatıp açarken canım acıyor. Nemli tutmaya çalışıyorum, krem sürüyorum. Onlar da işe yaramıyor. Makyaj yapmamaya çalışıyorum. Yani far vesaire hiçbir şey uygulamadım oraya. Bir iki kez rimel sürdüm sadece gözüme. Ve bilmiyorum neden böyle oluyor. E, yüz kremim bitti. Size sürekli övdüğüm şu yüz kremim artık bitti. Sonu geldi yani. E, bugün bir krem almaya çıkmam gerekiyor. Bundan mı alırım emin değilim. Aslında bundan çok memnun kaldım. Ama bir yandan da böyle yeni bir şeyler de denemek istiyorum. Hani cildime belki daha iyi gelir gibisinden. Orada karar vereceğim gibi duruyor. Gitmişken acaba farklı bir göz kremi de mi alsam diye düşünüyorum. Çünkü şu an bu göz kremini kullanıyorum. Bunu da çok bilinçli almadım aslında. Bir göz kremine ihtiyacım vardı ve anlık olarak <laughs> durum kurtarmak için onu aldım. Bilmiyorum yani gözümle ilgili Şöyle bir problemim yok. Çok ciddi e, halkalar oluşmuyor ya da ne bileyim bir morluk vesaire yani ya da kırışıklık, böyle bir problemim yok. Ve göz kremleri genelde bunlara yönelik. Benim göz kreminden beklentim benim gözümü nemlendirmesi ve gözümün zarar <laughs> görmesini engellemesi biraz. Eğer bana önerebileceğiniz bir göz kremi varsa aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Neyse, çok uzattım. Artık hızlı bir şekilde saçlarımı tarayıp hazırlanıp kahvaltı etmem gerekiyor. Sonra da hemen derse gideceğim. Sonra görüşürüz. Saat şu an iki. İlk dersimden çıktım ve hava aşırı güzel. O yüzden dışarı çıkmak istiyorum ama üçte bir tane daha dersim var. Şimdi bir saatte dışarı çıkıp dolaşacağım. Ve hatta bir saatim bile yok çünkü eve gelip oturup e, kaydı açmam gerekecek falan filan. Neyse. Hızlıca üstümü değiştirdim ve e, gömlek giydim. Şimdi böyle bir kırk beş elli dakikam falan var. Dışarı çıkacağım. Bir iki yere gideceğim. Biraz daha hava almış olurum. Hava çünkü gerçekten çok güzel. Tekrar eve geldim. Saat üç, üçe on var. on dakika ver dersime. Doğru düzgün dolaşamadım. Hemen eve gelmem gerekiyor diye. Ve hava gerçekten çok güzel. Tam böyle yaz havası gibi. Daha uzun süre dolaşmayı isterdim. Şimdi dersin başında başta ben bir şeyler anlatacağım. Çünkü geçen hafta bir sunum yapıyordum. Sunumumun sonlarına doğru e, hocanın çıkması gerekti ve işte dersi kapattı. Bana da kalan kısmını haftaya sunmamı söyledi. Çok bir şey kalmamıştı zaten. Sadece örnek bazı binalar verecektim. Onları başta ben anlatacağım. Sonra da başka biri sunum yapacak. Onu dinleyeceğiz. Böyle iki saat falan sürüyor bu dersim. Yani bittiğinde saat beş olmuş olacak. Çok fazla ödevim de var. Dışarıda da hava çok güzel. Bilmiyorum, beşten sonra hava hala böyle olursa tekrar çıkar mıyım? Ne yaparım? Ee, ayrıca sabah şey demiştim. Yüzkremi ve gözkremi alacağım falan demiştim. Onları aldım. Dersten sonra size göstereceğim neler aldığımı. Bendekilerin aynılarını almadım. Yeni bir şeyler deneyeyim dedim. Öyle yani. Şimdi hocanın dersi başlatmasını bekliyorum. Ayarlıyorum hocam. Bosfor Apartmanı'nı aldım örnek olarak. İnönü Caddesi İstanbul'da bin dokuz yüz otuz iki yılında yapılan bir yapı. İskeleti betonarme olan yapının dış sıvasına nemden korunması için hidroteks macunu konulmuştur. Zemin kat ve dükkanların yüzeylerini çevreleyen betonarme ayaklar mermerle kaplıdır. Benim anlatacaklarım bu kadardı hocam. Ben teşekkür ederim hocam.
Güzel havaya daha fazla karşı koyamadım ve dersim bittiği gibi kendimi yine dışarı attım. Bu sefer parka geldim. Oturmak için zaten bayağı insan gelmiş aynı şekilde oturmak için. Hava yarın ve cuma yine çok rüzgarlı ve yağmurlu gösteriyor. O yüzden bugün yani hava kararına kadar falan buradayım herhalde. Böyle bir güneşin tadını çıkarmak istiyorum. Günaydın. Dün bir şeyler aldığımı söylemiştim ve hemen derse gireceğim için size daha sonra gösteririm demiştim. Yüz kremi ve göz kremi. Şimdi bunlara bakalım. Ben de şimdi süreceğim zaten. Hem de beraber bakmış olalım. Yüz kremi olarak Himalaya'nın bir yüz kremini aldım. Himalaya markası cruelty free mi değil mi? Tam emin değilim. Yani şöyle emin değilim. Normal şartlarda Himalaya markası cruelty free. Ama sanırım bizim ülkemize gelen ürünler Asya'da üretilip gelen ürünler. Ve Asya pazarında cruelty free ürün olmuyor. O yüzden emin değilim. Yani baktığım kaynaklar da emin değildi. Ben denemek için aldım. Umarım bize gelenler de hayvanlar üzerinde deney yapmıyordur. Ee, enerji verici gündüz kremi diye geçiyor. Üstünde yazana bakalım. Cildinize güne başlamak için mükemmel bir başlangıç sunar. Yağ içermeyen, ipeksi ve hızlı emilen bu krem cildinize özel olarak formüle edilmiştir ve cildinizin günlük üç temel ihtiyacını karşılar. Nemlendirir, besler ve korur diyor. Dağ elması ve buğday otu içeriyormuş. Dağ elması antioksidan özelliğe sahipmiş. Buğday otu da cildi derinden nemlendirerek ve besleyerek gün boyunca yumuşak ve esnek olmasını sağlar diyor. Göreceğiz bakalım. Bu arada gözüm hala çok kötü. Uf. Ne yapabilirim bilmiyorum. Bir türlü geçmiyor. Doktora gitmek de istemiyorum ama biraz daha geçmezse gitmek zorunda kalacağım sanırım. Çünkü özellikle sabah ilk uyandığımda o kadar kötü kurumuş oluyor ki şu göz pınarıma yakın tarafı. Çok ellemek de istemiyorum. Böyle gözümü açamıyorum. Yani orası böyle geriliyor.
Kokusu güzel. Yani aşırı ağır bir kokusu yok. Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Çok yağlı bir yapısı da yok. Ama tabii sevip sevmediğimi biraz kullandıktan sonra ancak karar verebilirim. Biraz kullandıktan sonra yine size söylerim zaten sevip sevmediğimi. Ee, göz için aldığım Selenes'in göz çevresi bakım kremi. Böyle hatta kutusundan çıkarıp göstereyim. Anti stres diyor. Yapısı bayağı ince. Umarım iyi gelir şu gözüme artık. Yani diğer göz kremini bilmiyorum. Onu kullanmaya başladı çok uzun zaman olmadı zaten. Ama gözümün bu hale gelmesinin sebebi o mu ondan emin değilim. Gözüm ara ara böyle olur çünkü. Ama gerçekten geçmedi. Neden geçmediğini de bilmiyorum. Bu arada yüzkremi de gerçekten hızlı emiliyormuş. Üzerinde yazdığı gibi. Şimdi bugün yapacaklarımıza geçelim. Bugün çok fazla yine ödevim, okumam vesaire var. Onları yapacağım. Onları yaparken video çekmem diye düşünüyorum. Çünkü zaten ders çalışma vlogları da çekiyorum. Ee, her vlogum böyle olsun istemiyorum. Ama bugün başka bir şey yapacağız. Bugün ee, kendi stickerlarımızı yapacağız. Ee, ben önce biraz ders çalışayım. Sonra sticker yapma aşamasına geçince yine kamerayı açacağım ve birlikte yapacağız. Ee, daha önce ben denemedim. Kardeşim yapmıştı yanımda. Bir kez ondan gördüm. Neyse, bunları sticker yaparken zaten anlatırım size. Şimdi sticker yapacağız. Önce stickerlarımı göstereyim size. Bu stickerları kendim hazırladım. Pinterest'ten buldum. Yanlara fotoğraflarını falan da koyarım tamamen görün diye. Böyle farklı farklı stickerlar hazırladım. Ee, genelde şeyler var. İzlediğim dizilerden falan böyle karakterlerin stickerları var. Ve böyle farklı yazılar falan filan var. Şimdi bunları ilk olarak kesmekle başlayacağım. Ee, ben burada videoda hepsini yapmayacağım tabii ki. Çünkü yaklaşık yüz elli yüz altmış tane falan sticker var burada. Hepsini yapmaya kalksam saatler sürecek. Ee, buradan böyle birkaç tane keseyim videoda göstermek için. Ondan sonra geri kalanını daha sonra yaparım. Bu arada masam burada değildi. Önceki vloglardan falan hatırlarsanız masam yan taraftaydı. Ve e, sandalye vardı masanın yanında. Ama sonra yirmi dört saatlik günün yaklaşık bir on beş on altı saatini masada geçirmem gerekince koltuğa geçtim. Koltukla ilgili de şöyle bir sıkıntım var. Boyum yetişmiyor masaya. Şu an mesela altımda yastık var. E, yastık olmadığında da farklı battaniye falan koyuyorum. Derslere girerken özellikle. Çünkü bilgisayar kamerasında yüzüm gözükmüyor. Böyle kan şey <laughs> böyle masanın altında böyle kalmış gibi oluyorum. O yüzden Altıma bir şey koymam gerekiyor. yirmi üç Nisan'da belediye başkanlarının falan koltuğuna oturmuş çocuklar gibi oluyorum. Böyle kalıyorum. O yüzden zaten sesim de üç yaşında gibi çıktığı için hocaların beni komple ciddiye almayacağını düşünüyorum o şekilde. O yüzden beni birazcık ciddiye alsınlar diye en azından altıma yastık koyup oturuyorum. Şimdi bu stickerlar için ne gerekiyor onlardan bahsedeyim size. İlk önce benim yaptığım gibi sticker bulmanız gerekiyor kendinize. Bunları e, Pinterest'ten bulabilirsiniz. Ya da eğer benim yaptıklarımı beğendiyseniz bana mail atabilirsiniz. Size seve seve gönderirim. Pinterest'ten bulduktan sonra da ben bunları Photoshop'ta birleştirdim. Yani A dört boyutunda istediğim boyutlarda küçültüp büyüterek bir A dörde sığdırdım. Ve gittim çıkartırdım. Normal bildiğimiz çıktı aldım. Daha sonra şimdi bunu sticker'a dönüştürmek için bildiğimiz yağlı kağıt, yani fırın pişirme kağıtlarından bir de koli bandı gerekiyor. Onları da aldım. Şimdi sadece üç tane sticker'ı kestim. Çünkü dediğim gibi çok fazla var ve hepsini videoda yapamam. Size göstermek için yapacağım şu an. Böyle bir pişirme kağıdı, yağlı kağıt, artık adına her ne diyorsanız. Ondan böyle istediğiniz boyutta bir parça kesin. Yani stickerlarınızın boyu olacak kadar. Şimdi yağlı kağıdımızı koyduk. Onun üstüne de böyle bir bant, e, aldık. Bantı yavaşça ve güzelce yağlı kağıda yapıştırıyoruz. Bu sticker'ın altının, e, yapışkan olmasını sağlayacak. Sonra üstüne stickerlarımızı koyuyoruz. Eğer stickerlarınız tek banttan daha büyük boyuttaysa o zaman tam bu bantın bittiği noktada, e, yeni bir bant koyarak devam edebilirsiniz. Şimdi alttaki bantı yapıştırdık. Üstüne stickerlarımızı koyduk. Şimdi en zor kısma geldik. Üstteki bant. Bunu dümdüz bir şekilde hiç hava boşluğu kalmadan yapıştırmamız gerekiyor.
Bunu da yaptıktan sonra bunu masadan kaldırıyorum. Ve aslında stickerlarım şu an hazır. Bunları sadece şimdi birbirinden ayıracağım. Ve burada önemli bir şey var. Ondan bahsedeceğim size. Burada en önemli şey sticker'ın tam e, bitiş çizgilerinden değil de biraz daha dışından kesmek. Çünkü bitiş çizgilerinden keserseniz bantlar birbirinden ayrılıyor ve tutmuyor. Böyle bu şekilde hepsini tek tek yapabilirsiniz. Sticker'ın son hali bu şekilde oldu. Ajandama yapıştırdım hatta. Ee, diğerleri de burada. Bildiğiniz sticker gibi şu arkasındaki yağlı kağıdı ayırıp yapıştırabiliyoruz. Bu arada bunları kendiniz de çizebilirsiniz. Ben kendim çizmekle uğraşmak istemedim. Vaktim yok <laughs> yani böyle bir şeye. Çünkü çok fazla çıkarttım zaten. Böyle ajandama falan yapıştırmak için çıkarttım. Zaten çok karmaşık bir şey değil. Ee, yağlı kağıt, üstüne bir sıra bant, üstüne hangi stickerları istiyorsanız onlar ve üstüne bir sıra daha bant ve o sticker'ın bir tık kenarlarından kesiyorsunuz sonra da. Başka bir şey de yok. Günaydın arkadaşlar. Bugün hava biraz güneşli gibi. Yani bir güneşli oluyor, bir daha kapalı oluyor. Şu an mesela güneş gitti ama hava sıcak gibi. O yüzden bugün biraz dışarı çıkacağım. Bugün aslında evde de yapmam gereken şeyler var derslerle ilgili falan ama canım dışarı çıkmak istedi. Uzun bir süre kafeler falan kapalıydı biliyorsunuz. Sadece gel al servisi vardı. Ve burada çok sevdiğim bir çikolatacı var. Çikolata atölyesi. Orası da kapalıydı doğal olarak. Şimdi açık ama Ramazan girince yine aynı sisteme dönecek kafeler, restoranlar falan. O yüzden orası yine kapanacak ve çok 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 uzun zamandır yemedim oradan bir şey. Şimdi oraya gideceğim. Ee, çok <laughs> heyecanlıyım Çiko- o çikolatayı yiyeceğim için. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Ve o kadar yoğun bir çikolata ki tek başınıza bitiremiyorsunuz. Yani ben gerçekten çikolatanın köpeğiyim. Ama ben bile tek başıma bitiremem. Yani tıkanıyor insan. Ee, orada favori bir çikolatam var. Adı Verona. Altta bir külah, üstünde vanilyalı dondurma ve içinde böyle küçük bisküvi parçacıkları, üstünde Belçika çikolatası ve içinde çilek ve muz var. <laughs> Yani hayatta <laughs> tadını en sevdiğim şeyler tek bir tatlının içinde. O yüzden ondan yemeğe gideceğim. Bir de dışarı çıkmışken böyle bir iki bir yere uğrarım diye düşünüyorum. Geçen gün çıktığımda uğrayamamıştım. Böyle kendime bir şeyler almak istiyorum kıyafet olarak. Çünkü buraya gelirken e, kalıp kalmayacağım kesin olmadığı için yazlık hiçbir şey getirmemiştim. Sadece işte bavulumda da kışlıklar vardı.
Ve e, şu an havalar ısınmaya başladı. Giyecek hiçbir şeyim yok. Sadece uzun kollularım var. O yüzden e, en azından idarelik bir şeyler alayım ki ben hani tekrar Tekirdağ'a dönene kadar ve eşyalarımı alana kadar beni idare etsin diye düşünüyorum. Öyle çok konuştum, artık çıkayım. Aşırı özlemişim. Tatlımı yedim. Bir şeyler aldım. Üstüme böyle giyecek falan. Şimdi eve geldim. Ve kendimi böyle direkt yatağın üstüne attım. Çok yorulmuş hissediyorum. Dışarı çıkmak beni çok yoruyor artık. Alışkın olmadığım için. Neyse. Prens Philip ölmüş. Bir yandan diyorum ki sana ne bundan. Bir yandan da üzüldüm <laughs> galiba. Neden üzüldüğümü de bilmiyorum yani. Gerçekten bana ne. Ama adam doksan dokuz yaşında ve bugün ölmüş. Gideyim de bir bölüm Crown izleyeyim. Prens Philip'in anısına. Prens Philip'i seviyor muydum, sevmiyor muydum bundan bile emin değilim. Ama öldüğüne üzüldüm. Bir yandan da aman bana ne işte. <laughs> Düşünecek başka bir şey bulamadım. Bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. üç gündür biraz biraz böyle yaptığım farklı şeyleri çekmeye çalıştım. Çünkü bu çektiklerim dışında sürekli ya derse giriyorum da ya da ders çalışıyorum. Onları artık çekmiyorum bile. Ayrı ders çalışma vlogları şeklinde çekiyorum zaten. Ee, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve benimle yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir de beni şu adresten, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da konuşabiliriz. Bana mesaj atabilirsiniz. Böyle. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.